Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanı gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere İzmir'den sesleniyoruz. Yanımızda gıda sektöründe faaliyetlerini gösteren Okan Bey ve Milay Hanım'la birlikteyiz bugün. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. Öncelikle programımıza hoş geldiniz Okan Bey, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz, teşekkür ederiz. Sizleri gördük, çok daha iyi olduk. Sizler de hoş geldiniz Milay Hanım, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler de hoş geldiniz. İyiyiz, teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık, geldiniz.
Teşekkür ederiz bizleri ağırladığınız için. Tabii ki buradaki ürünlerimizden bahsedeceğiz ama öncelikle bu hikaye nasıl başladı, kaç yıldır bu sektördeyiz? Biraz firmanızı, kendinizi bizlere tanıtır mısınız?
Tabii ki. on iki yaşından ilk girdim ben bu sektöre. Ta çocukluğumdan beri hep bu sektörün içindeydim. Bu da benim hayalimdi. Hep başka işlerdeydik, dışarıdaydık. Hayalimi gerçekleştirdim ve daha da ilerleyecek bu hayal. Daha da büyüyecek. Yani lezzetimizi beğenenler zaten fazlasıyla dönüş yapıyor. Daha da ilerleyeceğini düşünüyorum zaten. Olacak da. Daha hani başka diyecek bir şeyim var mı? Ustam, ablam olur kendisi. El lezzeti çok başkadır. Hani ben onun için ta işinden edip getirdim ben. Çünkü el lezzetini zaten le-, lezzetini böyle tadanlar buraya tekrar tekrar kendileri gelmek isteyecek. Hiç biz zorlamayacağız yani. Tüm malzemeleri özenle seçtik, bulduk. İşte böyle devam ediyoruz.
Yıllardır bu sektörün içerisinde yer alıyorsunuz. Bu da zaten ne kadar deneyimli olduğunuzu gösteriyor ki ürünlerinizi özellikle araştırarak en kaliteli ürünleri seçmişsiniz. Peki ustamıza sormak isterim ben. Burada neler yapıyorsunuz? Hangi ürünler bulunmakta Milay Hanım?
Neler yapıyoruz? Şimdi burada hamburger, fast food dükkanı burası. Eee, hamburgerlerimizi kendimiz özenle, ellerimizle yapıyoruz. İşte kasaptan kıymamı alıyorum, kendi ellerimle yapıyorum. Dana sucuğum, eee, yine kasap sucuğu. Eee, ürünlerim kaliteli ürünler. Sanayi sucuğu, sanayi yağı kullanmıyorum. Yediğiniz hiçbir şey mideye dokunmuyor. Eee, kendi özenle hazırladığım soslarım var. İşte nako karışık var mesela. Nako karışığın ara- içinde özel sosum var. Tostumun yine ekmeğine sürdüğüm özel bir sosu var. Çocukluğunuzu götürecek bir sos. Eee, hamburgerim de yine öyle. Eee, özel karamelize soğanım eee, mevcut. Özel teknikle pişiriyorum. Yine çok lezzetli. Soğan yemeyenlere yedirtebiliyorum. Öyle söyleyeyim. Lezzetli oluyor. Bir yiyen bir daha geliyor. Bu güzel bir şey. İnşallah e, kaliteli hizmetle devam edeceğiz. Ne kadar e, üst üste zamlar gelse de yani e, kaliteyi bozmayacağız. Bundan ödün vermeyeceğiz. Hamileler, çocuklar, insanlar rahatlıkla yemek yiyebilecekler burada.
Ürün yelpazemiz oldukça geniş. Soslarınızın sırrını, içeriğini sormayacağım. Çünkü o sizin <laughs> lezzetinizin sırrı aynı zamanda.
Peki bu güzel hizmetten sadece dükkanımıza gelen müşterilerimiz mi yararlanabiliyor yoksa paket servisimiz var mı? Biliyorsunuz ki pandemiyle birlikte insanlarımız eve servis bekliyorlar.
Paket servisimiz mevcut. İster telefonla ister online iş yerlerine, evlere sipariş götürüyoruz.
Rahatlıkla bu şekilde sizlerden hizmet alabiliyorlar. Peki Milay Hanım, bu lezzetleri hazırlarken nelere dikkat ediyorsunuz?
Nelere dikkat ediyorum? Önce hijyen. Eee, mutlaka ve mutlaka yaptığım, kestiğim ürünlerin, eee, işte kabına, yıkamasına, zaten mutfağım mevcut, her şeyim yıkanıyor, kloraklanıyor, temizleniyor. Hele ki bu virüs zamanında, hastalık zamanında çok dikkat ediyorum. Eee, maskeyle, eee, çoğu zaman maskeyle çalışmıyorum, öyle söyleyeyim. Ama, eee, müşteri geldiği zaman mutlaka maskemi takıyorum, eee, birebir bir şey olmasın diye. İşte mutfakta hijyene dikkat ediyorum. Kestiğim ürünlere, do- yo- yoğurduğum ürünlere, eee, sacımın temizliğine, camımın temizliğine, ellerimin temizliğine dikkat ediyorum. Öyle söyleyeyim. Yani içiniz rahatlıkla burayı tercih edebilirsiniz, gelebilirsiniz güler yüzümüze, hijyenimize, temizliğimize.
Burada güzel bir hizmet veriyorsunuz. Peki bu güzel hizmetten yararlanabilmesi için izleyicilerimiz, müşterilerimiz sizlere nasıl ulaşabilirler? Bizlerle iletişim bilgilerinizi, sosyal medya hesaplarınızı paylaşır mısınız?
NAKO Büfe kullanıcı adıyla bize sosyal hesaplardan ulaşabilirler.
Ve orada iletişim bilgilerimiz, aynı zamanda konum bilgilerimiz de mevcut. Bu şekilde sizlerden hizmet alabilirler. Peki verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz sizlere. Son olarak izleyicilerimize söylemek istedikleriniz var mı? Öncelikle sizlerden almak isterim Okan Bey.
Yani gelip lezzetimizi kesinlikle tatmanızı isterim. Zaten o zaman buranın nasıl bir yer, ne güzel bir yer olduğunu anlayacaksınız. Hani demek istediğim benim bu kadar yeterli olur diye düşünüyorum.
Peki Milay Hanım, sizler neler söylemek istersiniz?
Dürüst ve kaliteli hizmet sunuyoruz. Yani isteyen gelebilir. Buyursunlar, gelsinler, lezzetlerimizden tatsınlar. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz bizleri ağırladığınız için. Artık sucuklarımız yanmadan ben kapanışa doğru geçmek istiyorum. Teşekkür ederiz sizlere. Milay Hanım'a ve Okan Bey'e verdiği değerli bilgiler için, keyifli sohbetleri için teşekkür ederiz. Herkesi buraya bekliyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.